Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tabii ki Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ben bilgisayardan video gönderemem herhalde. Ee, bilgisayardan video gönderemem herhalde. Crack Bandicam'da çekiyorum, sesim geliyor. Ama o Bandicam yazısı yüzünden e, yapamıyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. E, rahatsız olmuyorsanız yorumlarda yazın lütfen arkadaşlar. E, o Bandicam'ın bilgisayarda da Hunger Games'te Hunger Games çekeceğim. E, rahatsız olmuyorsanız lütfen yorumlarda yazın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, ve Facebook'ta paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, Facebook Facebook'ta paylaşmayı unutmayın demişim arkadaşlar. Ee, Facebook sayfamıza abone olmayı unutmayın. Ee, öyle bir şeydi işte, unuttum. Bu hileli olarak girdim ben buna. Ama bunları kullanmayacağım. Lazım olursa kullanacağım arkadaşlar. Game Mode gibi o da. Game Mode'a girersiniz ya. Game Mode'a bir yazarsınız. Bilgisayarda. Ben ihtiyacım olduğunda kullanacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu tabletteki M C P Master Tek çülpek birinde var mı bilmiyorum. Sizlerde falan veya başka birinde var mı bilmiyorum. Yani varsa kusuruma bakmasın, yani kızmasın. Çünkü bilmiyorum yani var mı yok mu. O yüzden kızmasın yani, varsa kusuruma bakmasın yani, bilmiyorum çünkü. Yorumlarda yorumlarda da söyleyebilirsiniz, varsa başka bir texture pack indirebilirim. Ee, o yüzden.
Şu anlıkta açlık durumumuz yok, evet. Ben konuşuyorum ama arada, arada da kılıç falan yapıyorum. Arkadaşlar buna enchant basabilir miyim? Basit bir şey olmaz. Enchant. Benim tahta kılıcım var. O zaman bunu atıyoruz. Benim tahta kılıcım vardı çünkü. Bunun enchantı kötü oluyor ya. Ben beğenmedim. Mora dönüyor, mavi kalıyor, sarıya dönüyor, kırmızıya dönüyor, yeşile dönüyor. Buradan atlasam ölür müyüm? Deneyeyim bakayım. Eşyamız gitmiyor herhalde bunda. Wow, oo, atladık. Bilgisayarda olsam atlayamam ha. Bilgisayarda olsam atlayamam arkadaşlar. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Zengin ve fakir videosu çekeyim mi onu söyleyeceğim. İlk baştan zaten YouTube'a bu ikinci videom herhalde. O da yükleniyor. Ama zaten siz bu videoyu izleyene kadar yüklenmiş olacaktır. Ee, onun linkini aşağıda verir miyim bilmiyorum. Unutursam kusuruma bakmayın. Ee, Facebook sayfası dedim de. Facebook sayfası kuramadım ya. Neyse. Kurabilirsek. Bilgisayarımıza bir sıkıntı çıkmazsa. Tabletten yapamıyorum. Tabletten yapamıyorum. Tabletten anlamıyorum çünkü. Tabletten değil mi? Hiç denemedim. Ee, evet devam edelim. Çok güzel bir cümle oldu. Evet devam edelim. Arkadaşlar ben videoyu durdurup hemen. Evet arkadaşlar ben geldim. Ah, tuvalete gidip geldim. Ah. Şöyle sesini açayım biraz. Şuradan. Şuradan muzu keselim. Arkadaşlar. Daha demin ben bir video dedim. İlk videom dedim herhalde. Oradan devam edelim. Facebook sayfasından dedim. Oradan devam edelim. Ee, arkadaşlar ilk videomun ee, adı M C P M C ayrı P A, hep aralarında yani boşluk var. M C P Master nasıl kullanılırdı herhalde. Arkadaşlar ee, Facecam yok şu anda. Kusura bakmayın, facecam şu anda yok. Yalnız ben buna enchant bastım da böyle olacağını bilmiyordum ki. Videoda anlatmıştım ben bunları birinci videomda anlatmıştım ama tahta kılıçta da olduğunu bilmiyordum. Var mıydı? Tahta kılıcı denedim mi? Unuttum ya. Ah, aha domuz gel. Gel domuz gel. Arkadaşlar ben boğulmuşum. Ee, ölmedim tabi de. Boğulmuşum şuraya ama. Bir teleport çekeyim. Dur. Teleport. Ah. Evet. Oldu. Teleport bir tamam. Oldu mu? Ha olmuş. Nerede o domuz da? Aha oraya. Koşamıyorum ki. Ah. Koşuyorum şimdi tamam. Gel buraya domuzcuk. Kaç tane çıktı Allah'ını seversen? Üç tane ya. Üç tane mi çıktı çıka çıka? Ah ah kapı ah. Ah nam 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 nam. Koş. Arkadaşlar bu herhalde bir beş bölüm beş altı bölüm falan sürer yani, bilmiyorum. Ee, beş altı bölüm falan sürebilir. Ee, o yüzden öyle kaldım, o yüzden dedim öyle kaldım. Gel la sen ne direkt. Ya şu an zırh yapabilirim. Dur zırh yapacağım. Bir, iki, üç, dört. Tamamdır. Zırhımı yaptım. İki zırh. Bekleyin. Şurada odun kasayım biraz. Balta yapayım. Bir de ne yapayım? Kazma kazma. Arkadaşlar bir bekleyin, videoyu durdurmayacağım. Hemen gelirim iki saniye. Evet arkadaşlar geldim. Ee, kestim mi ben bir tane daha kesmişim. Verla. Villa virdir. Villa virdir. Kazma. Kazma kürek. Aa, etli üç.
<laughs> Aa, arkadaşlar. Kusuruma bakmayın ama. Diamond set alayım. Yok. Almayacağım. Tamam tamam. Tamam. Tamam almayacağım. Ben çant basabilir miyim arkadaşlar? Ama bakın bunu atmam lazım böyle. Enchant. Dişi. Buna ne basma? Buna diyorduk. Haksızlık olmasın şimdi. Ay çok karanlık oldu. Ah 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 ah. Karanlık oldu. Ah. Aha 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 skeletor. Arkadaşlar bir bir şey alabilir miyim şuradan hemen? Bir yer alacağım arkadaşlar. Oh. Hemen bir altmış dörtlük alayım arkadaşlar. Çünkü iskeleti öldürdüm mü atacağım. İskeleti öldüreceğim çünkü. Ah. Enderman. Ender abi. Kayboldu. Kayboldu. Arkamdan gelirse feci sıçarım. Aldım. İskelet gördüm seni. Oğlum ölmedim. Tekme tokat mı dalayım ya? Gel. Gel gel. Bir şey oldu. Kemik çıktı. Aa, bir de ok çıktı. Ama ben şöyle şu altmış dörtlük okları atayım çünkü. Bunlar benim değil. Aldığım game bu kalabilir mi? Ya yoksa kendim. Ah, ah ses geliyor. Ah, ah, zombi, ah. Oy. Orada biri mi var? Ah, okmuş.
Uf. Oy. Ya ya. İstedim. Aa, bir sürü tüy çıktı. Aha, aha orada, aha, aha orada. Geziniyordu bak bak. Aha. Arkadaşlar ben bunu sabah yapabilir miyim? Oh, gönlüm gözüm Ne oğlum? Ne yapıyorsunuz la? Aa, bunların ağzında şey var. Atmak kavururum ben. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Bay bay.